Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Cankurtaran Grup Amirliği'nde görev yapan Grup Amiri Şaban Küçükosman 62 personeline WhatsApp grubunda yazdığı veda mesajı ile Karadeniz kıyılarına veda ettiğini açıkladı. Karasu, Kaynarca ve Kocaali sahillerinde zaman ve mekan fark etmeksizin Sakarya İtfaiyesi Cankurtaran Grup Amirliği olarak birçok kamu kurum ve kuruluşlarla koordinasyon sağlanması konusunda sayısız başarılara imza atmış. Bunların en başında polis, jandarma ve sahil güvenlik komutanlıkları ile her türlü kıyı şeridinde oluşabilecek boğulma vakalarına karşı işbirliği içerisinde çalışma yürüterek Sakarya ve şehrin imajı konusunda pozitif değerler kattığı görülürken, binlerce vatandaşa yeniden umut olma konusunda cankurtaranlık makamının ne kadar kutsal olduğunu beraberinde çalıştırdığı personeline her fırsatta hatırlatırken, bir kişiyi kurtarmak tüm insanlığı kurtarmak gibidir vurgusuyla 2020 yaz sezonu sonunda emekliliğini alarak geçtiğimiz günlerde resmen bunu duyurdu.
Yüzme alanı olmayan bölgede. Bunun haricinde 2020 yılı Cankurtaran Hizmetleri Sakarya Büyükşehir Belediyesi adına mükemmel demeyelim ama mükemmele yakın bir şekilde geçmiştir. Karadeniz'de özellikle Sakarya kuzey sahillerindeki en büyük tehlikelerimiz rip akıntıları. Vatandaşlarımızın bu rip akıntılarını iyi bilmeleri, iyi tanımaları gerekiyor. Tabii ki ülkemizde sosyal medyanın haricinde ulusal ve yerel basında çok rahat bir şekilde, görsel basında da olsun, ulusal basında da olsun çok fazla yer verilmiyor rip akıntılarına. Oysa Türkiye'de trafik kazalarına verdiğimiz kurban kadar Karadeniz'de maalesef rip akıntılarına kurban veriyoruz. Bunun en büyük nedeni vatandaşlarımızın rip akıntısı hakkında yeterli bilgiye sahip olmamalarından kaynaklanmaktadır. Bir can kurtaran bölgesinde rip akıntı olup olmadığını bilir ve vatandaşları uyardığı zaman rip akıntısına karşı hiçbir bilgisi olmadığını görüyoruz ve illa da o bölgede yüzmek istediğini söyleyen vatandaşın bu tehlikeden farkında olmadan denize girdiğini görüyoruz. Haliyle biz bölgemizde vatandaşları bu konuda ciddi şekilde uyardık.
Buradan ta oraya kadar geldik. Hayır. Hangi bölge abi? Buradan abi. Burada bitiyor mu?